Mis gibi de kokuyor.
Kız Sıdıka. Ay ver azıcık ben seveyim şunları, hadi çocuğum. Hadi sene yavrum. Aa, at şunu. Hadi. Ocakta yemek bekliyor Sıdıka. Ha?
Hemen de keseceğim mi şuncağızı?
Ay yok yavrucuğum, ne kesmesi. Hatıra defterinin arasında kurutacağım Sıdıka. Hadi at sen şunu. Ha?
Bu olmaz anne ya. Kendi el cezimizle büyüttük. Aramızda manevi bir bağ var. Ben sana manavdan yemeklik domates alırım bir koşu he?
Olmaz Sıdıka, bizim manav da duygusal bir insan çocuğum. Ay domateslerini kimseye vermiyor.
Yani.
Kız hatta ev tutmuş domateslerle beraber yaşıyormuş diye dedikodu var mahallede Sıdıka. Hı? At kız şunu. Aa, hadi bakayım.
Aa, bari bayılt da kes, acı duymasın.
Tamam hadi tamam tamam at.
Çok kalpsizsin anne. <laughs>
Ay ne kalpsizi kız. Aa. Ay duyan da akvaryumdaki balıkları kızartıp yiyeceğiz zannedecek. Kız biz o domatesleri oraya yiyelim diye ektik değil mi? Salak Sıdıka.
Posta! Zekeriya Saka! Of.
Hay Allah, ne oldu size, neyiniz var, geliyorum.
Ah, of.
Ne oldu?
Benim pek bir şeyim yok da. Şu Zekeriya Saka denilen herifin bir mektubu ve bir sürü merdiveni var.
Evet. <laughs> Bu merdiven bizim değil zaten. Kiraladığımız evle birlikte verdiler. Ama mektubu alabilirim çünkü Zekeriya Saka babam olur.
Ah.
Siz zahmet etmeyin, ben alırım. <laughs> Bu kemiği mahallenin köpeklerini kandırmak için taşıyorsunuz herhalde.
Hayır, bitki için. Aşağı sokakta manyak bir botanik profesörü oturuyor. Bahçesinde et yiyen bir bitki yetiştirmiş. Bu mahallede pek köpek yok zaten. Günah boynuna köpeklerin hepsini o bitki yiyor diyorlar.
<laughs> Bize mektup geldiğinde bahçemizden korkmanıza gerek yok. Çünkü bizim insan yiyen bitkimiz falan yok. <laughs> Birkaç tane domatesimiz var. Onlar da zararsızdır.
Domates değil de şu merdivenler zararlı size.
Güle güle.
Hadi eyvallah.
Dikkat edin de kurda, kuşa ve bitkiye yem olmayın.
Tırmala beni, kaşı beni, bayıra karşı yatır beni. Dünya fani, ölüm hani, bir kere versen ne olur yani. Hop şıkıdım gel bize, çıplak çıkalım balkona. Hop şıkıdım gel bize, çıplak çıkalım balkona.
Anne. Anne.
Heh, efendim.
Bir mektubumuz var.
<laughs> Ay vay başımıza gelen.
Ne oluyor anne ya? Yüzümde bir şey mi var? Ne diye bağırıyorsun durduk yere?
Görmüyor musun kız, sarı zarf gelmiş. Ay kim bilir ne çıkacak içinden Sıdıka. Kız ya mahkeme celbidir ya da vergi borcu falandır. Kız o sarı zarfları bayram kutlamak için yollamıyorlar herhalde eve, değil mi? Ha? Ay kim bilir ne çıkacak içinden. Sıdıka şuradan sigaramı ver çabuk benim. Ay tansiyonum gene oynadı yerinde.
Arzu edersen bir duble de rakı vereyim anne. Ferahlarsın böyle, heyecanın geçer. Bana kalırsa sen bu sarı zarf işini fazlaca abartıyorsun. Bak şimdi açacağım, içinden hiç de korkulacak bir şey çıkmayacak.
Aa! Açma! Kız ver şunu bana.
Ha?
Aa, üstüne babanın adı yazıyor. Kız öldüreceksin mi herifi bizi ha?
Buhar kıvamına geldi. Şimdi güzelce açıp çaktırmadan içine bakarız. Babamın ruhu bile duymaz.
Kız en son sarı zarf Karayolları Bölge Müdürlüğü'nden geldiydi. Hay mezarlıktan yol geçecek büyük dedenizin mezarını başka yere taşıyın dediydiler.
<laughs> Yine de hayırlı haber sayılır. Ya haber vermeyi unutsalardı? Büyük dedem şimdi bir yol çizgisinin altında yatıyor olacaktı.
Bir kere de bir sarı zarfta bir icra kararı geldiydi Sıdıka. Yani hesapta biz bir piyanonun son taksini ödememişmişiz. Ya biz kim? Piyano kim Sıdıka? Üç ay süründük mahkemelerde kız. Ondan sonra isim benzerliği oldu, ortaya çıktı.
Sayın Zekeriya Saka ilgili emeklilik dilekçeniz hakkında bıdı bıdı bıdı.
Ha?
Aman boşu boşuna cavcav etmişsin kız anne. Kötü bir şey değilmiş ki. Babamın emeklilik dilekçesi kabul olmuş, onu bildiriyorlar.
Ha? Ha? Dedim sana kötü bir haberdir diye Sıdıka. Ha? Aldıkmışım başımıza belayı. Ha?
Beni yanlış anladın galiba anne. Babamın silah ruhsatı alma isteği kabul edilmiş demedim ki. Emekli oluyormuş adam.
Silah ne ki Sıdıka ha? Silah ne ki? Kız bundan sonra evde patlamaya hazır saatli bombayla yaşayacağız bütün gün ya.